Değerli Centilmenler Kulübü, Albert Helmann karşınızda. Bugün sizlere Anita'yı, Ballentine's viskilerini tanıtmak istiyorum. Gerçekten benim için çok özel bir önemi var. Niye mi Anita dedim? Birazdan izleyeceğiz. Keyifli seyirler. Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, hepinize selamlar. Albert Helmann karşınızda, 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 da, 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 da. Albert Helmann karşınızda. Yarım puf. Bugün viski videoma niye mi promla başladım? Çünkü bir Helmann Pro'su yaktım. Canım çok çekti her zamanki gibi. Madem Anita'dan, Ballentine's viskilerinden bahsedeceğim. Size biraz niye Ballentine's viskilerini Anita diye adlandırdığımı izah etmek istiyorum. Ballentine's viskileri benim iki bin üç iki bin beş yıllarını hatırlatıyor. Bir kız arkadaşım vardı, Anita. Kendisiyle çok inişli çıkışlı filmlere değer bir aşk hikayemiz vardı. O kadar çelişkili, o kadar duygusal, inişli çıkışlı bir ilişki ben hayatımda yaşamamıştım. Ama böyle bir şey yaşamanız gerekiyor. Çünkü neyin iyi, neyin kötü olduğunu anlıyorsunuz. Bir ilişkide neleri istediğinizi, neleri istemediğinizi anlıyorsunuz. Anita ile tanışmam çok ilginçti. bin dokuz yüz doksan yedi yılında öğrenciyken bir öğrenci diskosu, bildiğiniz diskotek, club, kulüp, oranın halkla ilişkilerini yürütüyordum. Ve, e, uzun süren bir ilişkiden çıkmıştım. Biraz boşluk içindeydim. Ve Anita'yı gördüm. Bizim kulübümüze gelmişti. Orada herkes üniversite öğrencisi. Üniversite öğrencisi olmayan giremezdi. Kulübümüze gelmişti. Kendisi Macar. O güzel, kocaman mavi gözleriyle ve muhteşem gülüşüyle beni paramparça etti.
Daha sonra gecenin ilerleyen saatlerinde ben işimi gücümü bıraktım. Onun peşinden koşmaya başladım. Ve nihayet beraber eve gittik. Fakat <laughs> sabah kalktığımda Anita'nın ismini hatırlamıyordum. Aman tanrım, böyle çılgın bir geceden sonra ismini hatırlamadığınız bir kızla uyanıyorsunuz. Neyse, kahvaltı falan ediyoruz. Ondan sonra bir şeyler oldu. Ben buna tatlım, cicim falan derken birden bana döndü. Benim ismimi bilmiyorsun değil mi dedi. Ben de şok oldum. Evet, maalesef bilemiyorum. <laughs> Unuttum dedim. Hatırlattı. Fakat Anita'da başka bir sorun daha vardı. O gece çok güzel bir gece geçirmiştik. Birbirimizden çok hoşlanmıştık. Fakat onun bir problemi vardı. Bir erkek arkadaşı vardı ve bana söylememişti. Ben kesinlikle aldatma olaylarına girmem. Hayatta da işim olmaz. Çünkü uygun değil arkadaşlar. Çok saçma. Çok saçma. Yani birisiyle beraberseniz onunla olun. Beğenmiyorsanız ayrılın. Bu kadar basit. Anita bana bir erkek arkadaşı olduğunu fakat aralarının iyi olmadığını söyledi. Artık bilemiyorum, hatırlamıyorum. İntikam almak için mi benimle birlikte oldu, yoksa bir değişiklik mi istedi, yoksa benim süper cazibeme mi kapıldı bilemiyorum. Fakat olanlar olmuştu. Neyse, o günden sonra ayrıldık. Ben dedim lütfen görüşmeyelim. Ve ayrıldık. Ve bir ay sonra falan tekrar görüştük. Bizim e, üniversite gece kulübünde. Ve dedi ki yarım puf, o gece benim için gelmişti ve erkek arkadaşından ayrılmış. E ben de iyi o zaman tamam, artık aramızda engel yok dedim. Gerçekten bir ilişkiye başladık. Çok eğleniyorduk, çok gülüyorduk, ediyorduk. Fakat kavgalar. Nasıl kavgalar? Kavgaların nereden çıktığını hatırlamıyorum bile. Saçma sapan, sen öyle demiştin, ben böyle yapmıştım vesaire. Hayatta hiç girmediğim münakaşalara girdim. Ama bu münakaşalar bizi o kadar sinirlendiriyordu ki <laughs> açıkçası çok çılgın e, ve delicesine ve ihtiraslı bir seks hayatımız vardı. Sabahları kavga ediyorduk, akşamlarda Geceleri ise ihtiraslı bir aşk yaşıyorduk. Daha sonra ayrıldık, tekrar barıştık, tekrar ayrıldık. Bu hikaye gitti, geldi, gitti, geldi. Daha sonra ülkesi olan Macaristan'a geri döndü. İşte bir telefon, ne yapıyorsun? İyiyim, özledim, ben de özledim. Hadi İngiltere'ye gel. Geldi, tekrar birlikte. Sonra Macaristan'a döndü. Ben Macaristan'a gittim. Ve sanki hiçbir şey değişmemiş gibi ee, devam ettik hayatımıza. Macaristan gezimde Anita beni Türk Müzesi'ne götürdü. Türk Müzesi gerçekten kulağa çok hoş gelmişti. Fakat Macarlılar Türklerden nefret ediyorlar. üç yüz yıl boyunca onlara zulüm ettiğimizi söyledi Anita bana. Bildiğiniz üzere yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altı yılında tarihin iki saatte biten en çabuk muharebesinden sonra Mohaç Ovası'nda, Mohaç Meydan Muharebesi'nden sonra Osmanlılar Kanuni Sultan Süleyman'ın komutanlığında Macaristan'ı ele geçirmişlerdi. Fakat Türkler onlara göre çok acımasızdılar. Herkesi kılıçtan geçirdiler, kan döktüler, tecavüz ettiler. Benim için çok üzücüydü bunları duymak. Macaristan'da Budapeşt, yani Buda ve Peşt şehirlerini ayıran bu köprüde dört tane aslan var her köşede. Ve bunu yapan mimar o kadar çok böbürleniyor ki inanılmaz haz duyuyor. Daha sonra açılışında bir çocuk diyor ki, "Aa, aslanın dili yok." Bunun üzerine mimar gerçekten çok üzülüyor ve intihar ediyor. Hem kavgalarımız hem de ihtiraslı aşk hayatımız devam ediyordu bıraktığımız yerden. Macaristan'a ziyarete gittiğimde iki bin dört iki bin beş yılbaşıydı. iki bin beşin yılbaşısıydı. Gerçekten güzel eğlenmiştik. Macaristan'ı da görme fırsatım oldu. Çok güzeldi fakat kavgalarımız artık bir yere varmıyordu. Halbuki ben hayatımı düşünüyordum. Belki dedim aradan geçen zaman biraz hırçınlığını almıştır, biraz kedicik olmuştur derken hiçbir şekilde olmadı. Rahmetli annem de o zamanki bir yarışma programı vardı. Ondan esinlenerek bana hadi sor bakalım gelinim olur musun diye Bana söylemişti fakat e, gelini olabilecek <laughs> durumda değildi. Öyle hırçın birisini ailenize getirirseniz ailenize allak bullak edebilir. Neyse, uzun lafın kısası, ee, niye anlattım bu hikayeyi? Çünkü ben Anita ile birlikteyken sadece Ballentine's viskilerini içerdim. Ee, ne zaman içsem onu hatırlarım. Aslında çok güzel, süper bir viski. Birazdan tanıtımını yapacağız. Ama bana Anita'yı hatırlattığı için uzun süredir içmiyordum. Daha sonra sizden gelen istekler üzerine Ballentine's viskisini tanıtmak için tekrar bir damacana şişe aldım. Bu şişe de yine aynı bir nokta yetmiş beş litre, yirmi dokuz dolar. Ballentine's viskileri bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Johnny Valentine isimli bir İskoç viski üreticisi tarafından yapılıyor. Daha sonra yıllar sonra rahmetli olunca Ballentine's ve Oğulları şirketi bu güzel viskiyi üretmeye devam ediyor. bin sekiz yüz doksan beş yılında İskoçya İngiltere arasındaki savaşlar vesaire İngiliz kraliyet makamı İskoç viskilerini tanımaya başlayınca önceki videolarda da anlattığım üzerine Ballentine's viskisine de fırsat tanıyorlar ve Ballentine's bin sekiz yüz doksan beş yılında dünyaya açılmaya başlıyor. Arzu ederseniz her zamanki gibi yeni aldığım pahalı viski tadım bardağıyla tadalım. Gördüğünüz gibi damacana artık son demlerine gelmiş. E tabi dersimi çalışmam lazım. Tatlarını vesaire ayırt etmem lazım. Ara sıra notlar alıyorum. Ne hissettim, nasıl oldu, sonraki tatları, önceki tatları. Bunun da tabi bir araştırması var değil mi? Sizlerin huzurunuza geldiğim zaman sizlere güzel ve doğru bilgiler sunmak istiyorum. Onun için ders çalışmam şart. Evet, kırk beş derece, uzun zamandır bu tabiri kullanmamıştım. Viskimizi tadımlıyoruz. Gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere gayet şık, açık altın rengi. Bu viskinin ucuz olmasına aldanmayın. Çok iyi blended, yani karışım bir viski ve çok çok güzel olduğunu zaten biliyoruz. Türkiye'de de popüler bir viski ve ucuz olması da Türkiye'deki içki fiyatlarının aşırı yüksek olmasından dolayı insanlar fiyatına bakarak Ballentine's'ı alıyor.
Rakiplerine nazaran daha ucuz fakat içenler gerçekten memnuniyetini belirtiyor. Çünkü kalitesi konuşuyor. Bir döndürelim, biraz havalansın. Kokusunu alalım. Evet, direkt olarak vanilya ve karamel olduğunu söyleyebilirim. Elma. Bir e, meyve de var. Baharatlar. Daha önce viskilerde tatmadığım bir şey ortaya çıktı. Bu viskiyi tanıtırken bir çiçek kokusu alıyorum ama hangi çiçek derseniz şu anda bir şey söyleyemeyeceğim. Tadımını yapalım. yüzde kırk. Viski için normal bir alkol değeri. Her zaman olduğu gibi içtikten sonra bakın şu anda burada hissediyorum. Genzime doğru bir yanma ve aromaların yukarı çıkışı gerçekten insanı şaşırtıyor, hayretlere düşürüyor. Evet, tadına bir tane daha bakacağım. Her zaman dediğim gibi vanilya, karamel söz konusu. Baharatlar derseniz ne baharatı var? Gayet karışık. Böyle köriye benzer. Tabii karabiber hissediyorsunuz kesinlikle. Köriye benzer baharatlar var. E biliyorsunuz bin sekiz yüzlerde artık İpek Yolu çoktan açılmıştı ve gemiler e, uzak doğudan İngiltere'ye ve Avrupa'ya çeşitli baharatlar getiriyorlardı. Tarçın, kinamon, e, bunun gibi bir sürü şey. Tabii ki viski üreticileri de çok değerli bu tadı bulabilmek için içine karıştırmışlar. Meyve olarak elma ama sanki sulu bir elma tadı var. Kuru değil, bayağı böyle sulu sulu bir elmanın tadı var. Biraz böğürtlen hissediyorum. Gayet şık. Blended olmasından dolayı içinde arpanın dışında bazı tahıllar da var.
Ve meşe ağaçlarında, meşe ağaçlarından yapılan fıçılarda bekletildiği zaman tabii ki meşe ağacının da tadını çok derinde hissediyorsunuz. Başta tatlı meyveli tat geliyor ağzınıza. Yüksek alkolün etkisiyle ağzınızda ve genzinizde dağılıyor. Fakat daha sonra bir beş on saniye sonra damağınızın arkasında bir acılık hissediyorsunuz. Bir tahta tadı hissediyorsunuz. Boğazınızdan gerçekten kayıyor. Biraz yağlı gibi hissediyorsunuz. Tabii ki gerçek yağ yok ama çok akışkan ve kaygan, çok çok güzel, içimi mükemmel bir viski. Umarım birçok e, değerli Centilmenler Kulübü izleyicilerimize e, güzel bir tanıtım ve tadım olmuştur. Çünkü bu konu hakkında sizlerden çok istek alıyorum.
Kafa ütüleme.
Bugünkü kafa ütüleme bölümümüzde size reklamcılıktan bahsetmek istiyorum. Reklamcılık benim gerçekten çok sevdiğim ve hayranlık duyduğum bir meslek dalı. Benim yeğenim Erel, tanıştınız artık videolardan. Erel'in arkadaşları da beni çok seviyorlar, sağ olsunlar. Ben de onları çok seviyorum. Hepsinin küçük birer çocukken şimdi hepsinin birer genç adam olmasını izledim. Gerçekten muhteşem bir duygu. Mu? Çünkü yaşlandığımı hissediyorum. Fakat e, Eren'in de hoşuna gidiyor. İşte dayın çok cool, çok iyi, devam seyrediyoruz diyorlar. Sizlerin dışında. Sizlerden de gerçekten yani canım sıkıldığında, üzüntülü hissettiğimde YouTube e, yorumlar bölümünü açıyorum. O kadar güzel sevgi cümleleri kuruyorsunuz ki, sözcükleri kuruyorsunuz ki WhatsApp'tan da bana ulaşan genç, orta yaş, bir sürü, biraz daha orta yaş, <laughs> e, bir sürü değerli centilmen bana mesajlar gönderiyorlar. Ara sıra sohbet etmemiz e, için arıyorlar. Önce mesaj atıyorlar. Biliyorsunuz Miami ile İstanbul arasında sekiz saat fark var.
Onun için bana mesaj atabilirsiniz, yazabilirsiniz. Fırsat oldukça ben sizleri arıyorum. Bütün centilmenler biliyor. Numaramı da yayınlıyorum. Artık daha ne yapayım? Hepimiz birer aile olduk. Bir aile olduk, çok güzel. Gerçekten bundan çok memnunum. Ee, Miami ile İstanbul sekiz saat farkını unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü gece uyurken ding ding <laughs> WhatsApp <laughs> çalmaya başlıyor. O zaman yani hiçbir zaman şikayet etmiyorum ama uykumun bölünmesi gerçekten beni çok üzüyor. Sonra ertesi günü e, baş ağrısıyla falan dolaşıyorum. Lütfen dikkat ediniz. Reklamcılığa geri dönersek Erel yeğenim benim iki yaşındayken, biliyorsunuz çocukların diş fırçalaması iki yaşında başlamak lazım artık. Çocuk diş fırçaları ve macunları var. Ben de ona bu alışkanlığı kazandırmak için şöyle yapıyordum. Dişlerini fırçalıyordu. Sonra böyle geliyordu bana hı yapıyordu. Ay diyorum sakın bir daha dişlerini fırçalama. Acayip parlıyor. Gözlerim kamaşıyor. Bakamıyorum. O da ben gözlerimi kapıyordum. Bu tarafa çeviriyorum. O da bu tarafa koşuyordu. Geliyordu peşime hı yapıyordu. Dişlerini gösteriyordu. Öyle bir dayı yeğen e, eğlencemiz ve şamatamız vardı. Ve ben bunu yaparken bundan belki on sene sonra e, bir diş macunu reklamını gördüm. Orada da işte dişlerin parıldaması, ışık saçması ve ışıktan dolayı işte bir şey göremiyor da ona ışık tutuyormuş gibi, el feneri tutuyormuş gibi bir reklam yaptılar. Gerçekten hoştu. Zaten e, bir düşünce yaptığın zaman o düşünceyi evrene dağıtıyorsunuz. Ve e, eminim evrenden de birisine gelmiştir. İyi ki de gelmiş. Çok mutlu olmuştum böyle bir reklam olduğunda. Ben reklamları çok severim. Çocukluktan beri e, reklamları zaten hepimiz seyrediyoruz. Seyrettiriyorlar zorla. Bir şeyin arasına koyuyorlar. Mesela bir film seyrediyorsunuz. Arasına reklam koyuyorsa filmin sesi yüzde elli açıksa reklam olduğunda yüzde seksene çıkarıyorlar. Bizi duyun diye. Bu abartı. Bu gerçekten pek etik olmayan bir davranış. Sizin ürünlerinizi alıyoruz. Ama unutmayın, güç bizde. Biz istemezsek almayız. Onun için biz değerli izleyicileri ve tüketicileri üzmeyin. Güzel reklamlar yapın. Ee, geçenlerde çok çok güzel bir reklam çıktı. Reklamının reklamını yapmayacağım. Fakat duygu dolu, biz Türklerin duygusal kısmını anlatan ve bir içkiyi anlatan manzaralar İstanbul karşısında çok çok güzel bir reklam vardı. Öyle reklamlara can feda. Fakat uyduruk uyduruk reklamlara, ürünleri Sahip olmadığı özelliklerle anlatan reklamlara gerçekten sinir oluyorum. Özellikle Amerika'da şimdi göreceğiniz üzere bir hamburger almaya gittim. Allah'ınızın aşkına hamburgerin reklam resmine bakın. Bir de gerçekte aldığım hamburgere bakın. Bu inanılmaz bir şey. Yani bu ayıp da değil. Bu resmen üçkağıtçılık. Bir şeyin reklamını yapıyorsanız o reklamın temel özelliklerini anlatın. Sakın böyle arkada işte bunu kullanan insanlar mutlu, gülen, güzel yüzlü insanlar falan filan. Bu reklamlar gerçekten saçma ve e, o ürünleri ben kızıyorum. Şahsen almıyorum. Bize akıl dolu ürünün e, yararlı bilgileriyle sunduğunuz reklamları kesinlikle bağrımıza basıyoruz. O ürünlere destek vermeye çalışıyorum. Fakat tutup da beyin yakan ve beyin yıkayan ürünlerin reklamlarını e, ben kabul etmiyorum ve o ürünleri de satın almıyorum. Hep böyle güzel insanlar mı kullanıyor sizin ürünlerinizi reklamlarda? Güzel insanlar kullanıyorsunuz. Ne yani, biz çirkin miyiz? Hep ünlüleri mi kullanıyorsunuz? O ünlünün <laughs> o ürünü kullandığını pek zannetmiyorum. Biz basit insanlara ürünleri satıyorsunuz. Pahalı pahalı satıyorsunuz. Cebimizden o paraları alıp ünlülere bize satması için veriyorsunuz. Bunu unutun arkadaşlar. Bu çok çok kötü bir e, reklam anlayışı. Bize akıl dolu, duygulu, ürünlerin teknik değerlerini ve özelliklerini anlatan ürünler reklamını yapabilirsiniz. Diğerlerini siz centilmenler başta olmak üzere hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Özellikle ünlü birinin bakın Ballentine's içiyorum, <laughs> ha ha ha, siz de için diyerekten yaptığı reklamları seyretmiyorum. Değerli Centilmenler Kulübü, biliyorum Türkiye'de bu korona, artık kullanmıyoruz bu ismi, Covid on dokuz virüsünden dolayı kısıtlamalar var. Her ülkede var, dünyada var. İnşallah bu aşılar çözüm olur ve artık daha fazla üzücü haberler almayız. Ee, videolarımı seyrediyorsunuz. Bu özellikle karantina zamanlarında videolarımı daha çok seyrettiğinizi rakamlardan dolayı anlıyorum. Ben de sizlere, e, dürüst ve güzel videolar yapmaya çalışıyorum. Bilgiler içeren eğlenceli videolar yapmaya çalışıyorum.
Ee, inanın çok çok yoğun bir dönemdeyim. Bir sürü şey var hayatımda değişen. Kazadan sonra e, sağlık açısından da iyileşiyorum. Allah'a bin şükürler olsun. Ama ağrılarım hala söz konusu. Size çok çok güzel bir video yapacağım. Bu videoda da size yeni aldığım Chevrolet Suburban S R T Sport Rally Truck, yani spor rally kamyonu aldığım bu muhteşem ve son teknolojik arabayı göstereceğim. Yarın bir yıkatayım güzelce, videosunu çekmeye başlayacağım. Ee, bu yoğun dönemden de çıkar çıkmaz videolarımın sayılarını arttırmak arzusundayım. Çünkü benim için bir terapi gibi oluyor. Sizler için ee, bir video gibi gelebilir. Fakat benim sizlerle bütünleşmem için mükemmel bir araç. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Şerefinize. Centilmenler Kulübü'nün birinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün ikinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Bu tişörtü satın alarak bir öğrencinin eğitimine destekte bulunuyorsunuz. Teşekkür ederiz.